Basın özgürlüğü diye bir olay var. Bedri Koraman'ı hatırlar mısınız?
Tabii ki.
Bedri Koraman.
Unutulabilir mi?
Bedri Koraman'la bir sohbetimiz esnasında efendim dedim, yani bir anlatabilir misiniz? Bir başbakanlığı anınız dedik. Süleyman Demirel'in anım çok anlatayım dedi. Buyurun dedim. Bir dedi Başbakan Süleyman Demirel bir karikatürist yaptım. Göbeğini büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. İşte memleket sizin beyefendi. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Aksırıncaya kadar tıksırın. Böyle bir kelime.
Ha.
Bunun üzerine diyor Ercüment Karacan, Allah rahmet eylesin, gördü bunu diyor. Dedi ki diyor, dedi ya Bedri bunu yazmışsın ama biraz ağır olmamış bunu yaptığın şey. Tekrar bir şey yapabilir misin? Gözden geçirebilir misin? Dedim ki beyefendi bu benim öyle tekrar gözden geçireceğim bir şey değil. Benim kalemim onu bir kere çizer. Benim kalemim onu iki kere çizmez. Yani dedi Bedri bunu yayınlayalım mı? Evet yayınlayacağız dedi bunu. Yayınladık diyor. Pazar günü diyor saat oldu 4. Şey beni arıyor Ercüment Karacan. Ya Bedri Başbakan aradı mı bir şey oldu mu? Efendim aramadı. Biz diyor masaları kurduk, sohbet ediyoruz. Ah, kurtardık işte tamam aramadı. Saat tam 6.30'da bir telefon. Süleyman Demirel arıyor. Bedri, emredin Sayın Başbakanım buyurun efendim. Ya Bedri çok teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin? Sağlığın, sıhhatin iyi mi? İyi efendim sağ olun. Ya Bedri senden benim ricam olabilir mi? Buyurun efendim, estağfurullah ne ricası? Ya Bedri bugün pazar, beni boş geçmemişsin. Çok teşekkür ederim ama ya bir pazarımız var rahat geçsin. Bundan sonra benimle ilgili bir şey yapacaksan çarşamba günleri yapsan çok memnun olurum. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Yani buradaki o dönemdeki bakın başka bir şey söyleyeyim. Bütün siyasiler izleyin bakın o dönemde rahmetli Türkeş, Ecevit, Süleyman Demirel, Erbakan Hoca, hatta son dönemlerde rahmetli çok sevdiğim Allah rahmet eylesin Mesut Yılmaz bir arada oturuyorlar ve tartışıyorlar, sohbetlerini yapıyorlar ve herkes biraz gerilimli ama herkes saygıyla, sevgiyle onu dinleyebiliyor yani muazzam bir şey.
Evet. Allah rahmet eylesin. Biraz gerilimli ama nasıl tanımlıyorsunuz bu politikacıları?
Ben bunların büyük saygınlığı vardı o dönemdeki
Bir deyimle söylemek gerekse ben bir şey önerebilir miyim? Bütün dünyada gelmiş geçmiş böyle politikacılar vardır. Ben bunlara, evet tabii, tabii ki.
Ben Willy Brandt var. Örnek vereyim. Şimon Peres var. Ben Willy Brandt'la tanıştım. Şimon Peres'le ilgili de anılarımı anlatırım.
Evet. Ben bunlara,
Ve Şimon Peres pardon İsrail Cumhurbaşkanı bu arada.
evet.
Evet.
Ben bunlara star politikacılar diyorum. Star. Ne demek star? Yani bu iyi de anlaşılabilir, kötü de anlaşılabilir ama bu politikacılar mutlaka etraflarındaki eleştiriyle, yani iyi ve kötü eleştirilerle, karikatürleriyle, haklarında yapılan mizahla zaten bu auraya sahip oluyorlardı. Ne demek aura? Yani bir büyük yıldızın etrafındaki o rüya gibi tanımlanamayan, anlaşılamayan karizmatik haleye biz aura diyoruz.
O güce.
O aura, bu yorumla aura diyoruz. Bu auraya sahip siyasetçiler mutlaka haklarında yapılan mizahla, karikatürle, dilden dile geçen hikayelerle bu auraya, karizmaya sahip oluyorlardı. Politik güçle değil. Sonuçta Bu star politikacıların arasına mutlaka sizi de koymak gerekiyor.
Bir şöyle.
Yani şöyle koymak gerekiyor çünkü siz siyasette bu kadar dirsek çürüterek, bu kadar uzun bir süre geçerek, bu kadar farklı oluşumlarda yer alarak ve hep burnunuzun dikine giderek bir yandan da çevrenizdeki insanlarla, arkadaşlarla, sanatçılarla olan dostluğunuzla beraber böyle bir star politikacı imajı çiziyorsunuz. Bunu koyalım. Şimdi sorum şu, gündemimin dışına sor.
Burada şöyle bir şey var yalnız.
Hemen sorumu sorayım. Ne olur ona özür dilerim efendim.
Estağfurullah.
Ona yanıt veriniz istiyorum. Acaba bu star politikacı demode mi, çağdaş mı? Size onu sormak istiyorum. Yani bu bir kader midir? Bugünün politik şartları bir kader midir? Yoksa geçmişte olduğu gibi bir politik ortam tekrar olabilir mi? Buyursunlar.
Şöyle siyaset adamları kendilerini geliştirmesi lazım. Mesela ben son aylarda özellikle okudum. Yaşar Kemal'in bir kitabı var. Kültür mozaikleriyle ilgili. Diplomaside Henry Kissinger'ın bir kitabı var. Gerçekten okunması gereken bir kitap. Yıllar önce Sayın Bülent Ecevit'in yazdığı Ne ezen ne ezilen, insanca hakça düzen, toprak işleyenin su kullananın. Teşkilat anlamında en büyük teşkilatçılardan bir tanesi enteresandır. Davamız kitabını yazan Sayın Erbakan Hoca'dır. Bu kitaplara ben bakıyorum. Bir siyaset adamının kendini yenilemesi lazım, kendini geliştirmesi lazım. O da tek başına kafi değil. Ne var biliyor musunuz? Başarı üç şeyden geçiyor. Lider, kadro, proje. Siz lider olarak allemi cihan olun. İyi bir kadro kuramazsanız hiçbir şey olmaz. Siz bu programı tek başınıza mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Yardımcılarınız var, diğerleri var, diğerleri var. Takım oyunu. Evet, Okan Bayülgen buraya kadar geliyor. Konukları geliyor ama buraya gelene kadar perde arkasında ciddi bir ekip bu çalışmayı yapıyor. Siyaset de aynen böyle bir şey. Kendinizi yenileyeceksiniz. Kendinizi toplumun gelişmesine göre ayak uyduracaksınız. Ben bundan 6 sene önce Harvard'da beni bir konferansa davet ettiler. Harvard Üniversitesi'ne. Çok enteresandı. Bana dediler ki konu küresel ekonomi. Küresel ekonomi. Ben Harvard'da dedim ki bu başlık bize göre bir başlık değil. Biz başka bir şey yapmamız lazım. Başka bir öneride bulundum ben. Dedim ki küresel ekonomiyi herkes konuşuyor. Ben Türkiye'den Harvard'a geliyorum. Küresel demokrasiyi konuşmak istiyorum. Demokrasi varsa ekonomi var. Demokrasi varsa mutluluk var. Demokrasi başkalarının haklarına da saygı duymaktır. Demokrasi senin gibi düşünmeyenlerin haklarına da saygı duymaktır. O nedenle siyasi adamlar da kendileri yenilecekler. Toplumun gelişmesine, güçlenmesine göre kendilerini yeni baştan hazırlayacaklar. Bu da kafi değil. Çok iyi bir takım kuracaklar. O takımı iyi kurarlarsa başarılı olurlar.
Evet.
Bu zaten söylediğiniz bu savınız şeylerde doğruluyor.
Yani şöyle bir şey düşünelim. Süleyman Demirel her geçen kendini yeniledi. Bülent Ecevit sürekli kendini yeniledi. Yenilemese 45 sene nasıl ayakta kalabiliyor?
Evet.
Öyle bir şeydir.
Evet. Pekala efendim, ben sorularla devam ediyorum.
Buyurun efendim.
Geçtiğimiz günlerde Kırıkkale'deki konuşmanızda Trakya, Balkanların Dubai'si olacak. 12 Balkan ülkesini buraya taşıyacağım dediniz. Neden Trakya'yı Dubai yapmak istiyorsunuz?
Kırklareli. Kırklareli, Kırklareli. Birol oradaki teşkilat başkanımız. Yarın da ben tekrar Kırklareli'nde olacağım. Kırklareli'ne Kırıkkale diye karıştırıyorlar da onun için. <laughs> Kırklareli'nde olacağız tekrar. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Aslında sınırlarımızın olduğu...
Bir dakika, bende yanlış mı yazılmış Kırıkkale?
Yok, Kırklareli dediniz, hayır.
Tamam, peki.
Şimdi şöyle biz o bölgeye ben şöylesine bakıyorum. Romanya, Bulgaristan, Polonya, Makedonya, Yunanistan ve Ukrayna. O bölgeye baktığımız zaman biz, orası sınır bölgesi. Ve mesela Makedonyalılar Almanya, Fransa'ya gitmek istemiyor. Oradan keyif almıyor. Bizden daha çok keyif alıyor. Bulgaristan bize geliyor. Yunanistan orada bize geliyor. Biz o bölgeyi, Trakya bölgesindeki bir bölgeyi vergisiz bir bölge yaptığımız zaman 150 milyon o bölgede yaşayan insan var. Binlerce insan oraya çekeceğiz. Ve oraya çektiğimiz zaman Trakya'daki ekonomi müthiş bir şekilde canlanacak. Oraya gelenler sadece alışverişe gelmeyecekler. Edirne'ye gelecekler, Kırklareli'ne gelecek, Tekirdağ'a gelecekler, tarihi yerlere gelecekler, kültürel yerlere gelecekler. Ve siz biliyor musunuz ki o İğneada tarafına bakın, oradaki ormanların güzelliği çok başka bir şey. Müthiş ormanlar var orada.